Otizm erken çocukluk döneminde başlayan sosyal etkileşim ve iletişim alanında kısıtlılık, tekrarlayıcı sınırlı ilgi alanlarıyla seyreden bir durumdur. Otizm belirtilerini üç ana başlıkta toplamamız gerekirse, ilki sosyal becerilerde aksama. E, bu çocuklarda sosyal iletişim etkileşimde bir sorun vardır. Yetişkinlerin ilgisini çekme isteksizliği, e, yine duygu paylaşımında azlık gibi yaşından beklenen becerileri gösteremediğini görürüz. İkinci belirti kümesi dil konuşma gelişme geriliği. Burada bizim ekolali dediğimiz kelimeleri tekrar etme, bazı kalıp cümleleri tekrar etme görülebilir. İlgi alanında dahil konuştuğu zamanlarda bile aslında mekanik bir ses tonuyla tek düze bir konuşma görebiliriz. Zamirleri kullanımda da sorunlar yaşanabilir. Örneğin kendisinden bahsederken ben diyeceği yerde o kelimesini kullanmak gibi. Bir diğer belirti kümesi de gene tekrarlayıcı davranışlar. Bunlar bedensel davranışlar. Örneğin parmak ucunda yürüme, kanat çırpma, el çırpma ya da kol sallama davranışı olabileceği gibi e, tekrarlayıcı alanlar da olabilir. Oyunlar gibi. Yani hep aynı oyunu oynamak isteme, hep aynı oyuncağı kullanmak isteme gibi. E, otizmin neden olduğu aslında hepimizin aklındaki bir soru. Nedeni tam olarak belirlenemese de genetik faktörlerin etkili olduğu konusunda bilimsel çalıştırmalar oldukça ilerlemiş durumda. Şöyle düşünebiliriz aslında. Erken çocukluk döneminde beyin gelişimi devam ederken altta yatan genetik faktörlere çevresel etkilerin etki etmesiyle birlikte oluşan bir değişimdir diyebiliriz. E, tanı koyulurken hekime başvuru genellikle iki üç yaş civarında ve konuşma gecikmesi e, nedeniyle olmaktadır. Tanıyı çocuk ve genç psikiyatri uzmanı koyar. E, tanı konulurken herhangi bir kan testi ya da görüntüleme yöntemi değil, çocuk psikiyatristinin klinik muayenesi altın standart olacaktır. E, direkt bir ilaç kullanımı söz konusu olmasa da otizme eşlik eden agresyon, dikkat eksikliği, uykusuzluk, takıntılar, tekrarlayan davranışlar için ilaç kullanımı söz konusu olabilir. E, tedaviye yanıtı belirleme konusunda en önemlisi aslında erken tanı. Erken tanıda e, henüz iki üç yaşına gelmese de aslında riskli bebekler dediğimiz bizim için alarm bulgularının olduğu e, bazı bizi şüphelendirecek davranışlar olabilir. Kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum. sıfır bir yaş arasında e, özellikle yavaş beslenme, emmede sorun, yüksek sese ve ışığa karşı duyarsızlık, üç yaşa, üç aya geldiğinde başını tutamama, altı aylıkken henüz desteksiz oturamama, Ee, yine duyguları paylaşmada güçlük, işaret etmeme, otuz dakikadan fazla avutulamayacak düzeyde bir ağlamanın olması gibi. Ee, bir iki yaşlar arasında da gene göz kontağında eksiklik, Ee, orada da gene duygu paylaşımı ve bizim e, motor taklit becerileri dediğimiz özellikle bay bay yapma ya da işte C E davranışı gibi, hayır demek gibi davranışları yapmaması, ee, insan yüzüne değil de daha çok nesnelere odaklanma ve onlara bakma isteği e, gibi bizi endişelendirecek, şüphelendirecek bazı davranışlar olabilir. E, otizmde farkındalık çok çok önemli. Çünkü erken tanıyla birlikte bu çocuklar uygun eğitsel destek alıp, e, toplumsal hayata katılıp e, kendilerine yeten bireyler olabilirler. Tüm otizmli çocuklarımızı ve ailelerini sevgiyle kucaklıyorum. Otizmin farkındayız ve her zaman yanınızdayız.